Öyle büyük bir döviz kırılganlığı içindeyiz ki ülke ekonomisini, yani Türkiye'yi bir havuz sayarsak bu havuzun içinde dolaşmakta olan döviz varlıklarını bu havuza yeni su kaynağı bulmadan, bu havuzu dolduracak yeni çeşmeler, yeni pınarlar, yeni su kanalları ihdas etmeden havuzun içindeki, havuzun dibine gelmiş zaten olmakta olan dövizleri şu yolla bu yolla zorlama yöntemlerle Merkez Bankası'nda toplamak ve kur korumalı mevduat yoluyla, ihracatçıdan zorla aldığımız dövizler yoluyla veya bankalara %10 dövizleri TL'ye çevirmek gibi zorlamalar yoluyla Merkez Bankası'nın döviz rezervini yapay şekilde güçlendirmek ve bu yolla da KKM yoluyla da ihracatçı dövizlerine el koymak yoluyla döviz kurlarını bir müddet kontrol etmek istiyoruz. Hepsi bu. Yani şu PPK kararındaki okuduklarınızın tamamı çöp. Tamamı temenni, dilek ve temenni, tamamı gevezelik. Burada konuşulacak tek bir şey var. Bu KKM dediğimiz, yani kur korumalı mevduat sihirli bir ilaç mıdır? Sihirli bir tedbir midir? Tek çare böyle bir şey olabilir mi? Bunun sürdürülebilirliği mümkün müdür?
Rubil abi, bu tablo akışımızdan çıkıp sana bir KKM ile ilgili bir soru sorabilir miyim şimdi araya girip?
Tabii ki, tabii ki lütfen.
Çünkü herkes merak ediyor. Kur korumalı mevduatın devamlılığı ve dolar TL etkilerini bize bir açıklar mısın?
Öyle bir sıkışık durumdayız ki Ferit. Eğer kurların artmasına izin verseler 800 milyar TL'ye ulaşmış bulunan KKM'den kaynaklı hazinenin ve Merkez Bankası'nın yükü artacak. Ben adına 40 katır mı 40 satır mı diyorum ya. İzin vermeseler, çok bastalar üzerine, bu sefer de KKM'den gelir elde etmek isteyen tasarruf sahiplerini bu da neymiş diye yeniden kandırıldık diye bu paraların vadesinin sonunda çıkıp başka yerlere gitmesi, serseri mayına dönüşmesi ihtimali olduğu için kurun böyle üzerine basarak gitmeye çalışıyorlar. Ama ben bir şey söylüyorum ki havuzdaki su buysa ve siz her ayda yaklaşık 7 milyar dolar cari açık veriyorsanız, 3 aydaki dış ticaret açığınız 26,4 milyar dolara ulaşmışsa ve benim şimdi gündeme getireceğim bir hesaplamaya göre de ihracat bu kur seviyesiyle tıkanma durumuna geldiyse bu sürdürülemez. Şimdi lütfen o hesabımızı sayın yönetmenimiz ekrana getirirse bak tam yerine geldik.
Tam yerine geldik. Ferit, az önce enflasyon hesaplarını, Türkiye'nin dünyadaki durumunu, bizdeki enflasyonun yurt içi kaynaklı olup olmadığı, yurt dışı dinamiklerden ne kadar kısmının kaynaklı olduğunu anlattık. Şimdi bunun yola çıkma sebebimiz olan rekabetçi kur, ihracatı artırmak, cari fazla vermek hedefimiz ve bu yolla da kazanacağımız fazla dövizlerle enflasyonu önleme politikamızın nereye geldiğini çok somut bir örnekle o hesapla anlatmak istiyorum Ferit.
Yani üretim ve ihracat yapan bir firmamız var diyerek başladım spotumuz sevgili abi.
Evet. Şimdi Ferit, düşün ki üretim ve ihracat yapan bir firma senin var. Öyle bir firman var. 1 Ocak 2022 tarihine bak, yeni tarih, milat, yeni yıla esas alıyorum. Dolar TL kuru 13 lira 39 kuruşmuş. Dün itibariyle dolar TL kuru 14 lira 58 kuruştu. Bugün de 14.62, fark etmez. Ben dün yaptım bu hesabı. 3 aylık, 3,5 aylık kur artış oranı %8,86. %8,86. 1 Ocak 31 Mart arasında TÜFE ve üfe artış oranlarını sırasıyla veriyorum. %22,81 TÜFE artmış, %26,86 üfe artmış üretici fiyatları. 3,5 aya eskale ettim üfeyi, %32 oldu. Şimdi Ferit, düşün, sen hem üreticisin hem ihracatçısın. Üretici fiyatları endeksine göre 3,5 ayda %32'lik bir maliyet artışına katlanmışsın. Yıllık olarak da üretici fiyatları %115 artmış. Ben demiyorum bunları, TÜİK söylüyor. Şimdi bütün senin maliyetlerin bu kadar artarken kur, ihracatçıyı destekleyeceğiz dediğin kur bu 3,5 ayda %8,86 arttıysa, söylüyorum, bu ihracat bundan sonra sürdürülebilir olur mu? Veya
Sıkışır, sıkışır.
tam tersini söylüyorum şimdi sana. Sen hem ihracatçısın, hem ithalatçısın, hem de üreticisin. Ferit, sana soruyorum. Kur 14.58'de ve 3,5 ayda %8,86 artmış sadece. TÜFE'nin, üfenin %115 arttığını biliyorsun. 3,5 ayda da %32 arttığını biliyorsun. Nerede döviz bulursan İmalat sanayinin ihtiyacı olan Türk ekonomisinin zaten ara mallara ve ham maddeye bağımlılığını bildiğimiz için eline geçen bütün dolarlarla ithalat yapacaksın.
İthal anlamında yapacak.
İthalat yapacaksın. Onun için söylüyorum. Nisan ayının içinde bulunduğumuz ayda kur bu seviyelerdeyken ithalatın çok daha fazla arttığını hep birlikte göreceğiz. İhracatın da geçen ayın rakamını bulamayacağımızı da göreceğiz. Ferit, bak böyle geyik muhabbeti yapmıyoruz. Dolar ne olacak, borsa ne olacak, altın ne olacak filan değil. Bilimsel rakamlarla konuşuyoruz ki içinde bulunduğumuz tablo bu. Şimdi buna karşılık devletin, hükümetin, maliyenin veya hazinenin veya Merkez Bankası'nın bulduğu yöntem ne? Şu üreticilere, imalat sanayine düşük faizli vatandaşın sırtından kredi verelim diyorlar.
Kredi.
Ama orada da şüpheleri var. Bu krediler yerinde kullanılıyor mu diye birbirlerine soru soruyorlar. Bak birbirlerine soru soruyorlar Ferit. Kim soruyor? Merkez Bankası kararlarına yazıyor. Maliye Bakanı diyor ki biz o selektif kredilerin enflasyona yol açmasına izin vermeyeceğiz. Yani ortada bir politika, ortada bir para politikası, bir maliye politikası, tutarlılığı olan bir ne döviz politikamız var, ne para politikamız var, ne de yapısal reformlar yapacak şekilde, şu girdaptan çıkacak şekilde tedbirler paketimiz yok. Ferit, şimdi bir de şu hususu söyleyeyim de herkes her ay gelince Merkez Bankası'nın para politikası kurulu kararlarındaki politika faizini bu kadar çok tartışıyoruz. Ve sanki faiz artışını da her şeyin çaresi gibi veya faiz indirimini de enflasyonu önlemenin yolu olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın tezi. Tam karşısındakiler de faiz artırımının her şeyin çaresi olarak görüyorlar. Ferit, bunu bütün seyircilerimize bilmesi için söylüyorum. Bu faiz artışları veya azalışları, indirimleri niye bu kadar tartışılıyor biliyor musun? Faiz artışları niye bu kadar tartışılıyor? Eğer bir merkez bankası veya bir hükümet enflasyonla mücadele etmeye karar vermişse faiz artışlarına gidiliyor olması enflasyonla mücadeleye başlandığına dair gösterge nitelikte bir irade beyanıdır. Yani politika faizinin artmasıyla murad ettiğimiz tek başına politika faizini artırın, her şey güllük gülistanlık olacak anlamında değildir. O neyin göstergesidir? Evet, bu hükümet enflasyonla gerçek anlamda mücadele edecek. Nitekim bak söyledim bugün, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde faiz artışlarından bahsetmeyince parası Avrupa Birliği Euro değer kaybetmeye başladı.
Evet, onu da soranlar vardı. Euro niye böyle düştü diye.
Bunun göstergesi, bak faiz artışı bunun göstergesi. Her şeyin çaresi değil. Faiz artışı peşinden maliye politikaları, peşinden parasal genişleme veya daralma tedbirleri maliye politikasıyla birlikte olmadan, yapısal reformlar bunu desteklemeden tek başına faiz artışı enflasyonu önleyecek tek araç değildir. Bizim bir de böyle bir basite indirgemeci tavrımız var ya, nasıl ki Cumhurbaşkanı dedi ki faiz sebep enflasyon sonuçtur. Şimdi biz de yüksek faiz enflasyonun tek çaresidir gibi bir yanlışa düşmeyelim. Ama faiz artışı dediğimiz bir yönetimin artık ben enflasyonla mücadeleye kararlıyım demesinin göstergesi olduğundan önemsiyoruz. Bunu da böyle anlatalım ki kimse faiz goygoyu yaptığımız gibi bir sonuca varmasın.